Sen geliyorsun bize burada sıkıyorsun ya. Aha.
Oh my God!
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Beklenen an geldi. Şans bloklu Bedwars geldi ve ben de durur muyum? Durmam. Giriyorum hemen abi, başlıyoruz. Texture pack'imi taktım, oyunumu açtım ve şimdi başlıyoruz hemen buradan merkeze gitmeye. Merkeze direktman uçacağım abi. Hiç böyle base'imle mezimle ilgilenemem. Merkezde kırmızı şans bloklarını açmam lazım. Siz de bu arada şans bloklu Bedwars'u seviyorsunuz. Biliyorum. Önceki Bedwars'larımızın izlenmelerini biliyorum. O yüzden like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve hadi hızlı bir şekilde ben buradan merkeze doğru gidelim. Ve hiç böyle diamond'dan falan değil, direktman böyle blok tasarrufu yaparaktan gidiyorum. Gaz da bana ateş ediyor. Neden yapıyorsun bunu Gaz'cığım? Ben sana ne yaptım diye soracağım. Halbuki hiçbir şey yapmadım. İşlerimi güçlerimi yapıyorum. Sen geliyorsun bize burada sıkıyorsun ya. Aha.
Oh my God!
Abo, şunu alayım ben. Bunda ne var? Sharpness, knockback, looting, incredible, incredible falan. Bu nasıl bir kılıçtır yiğidim? Vallahi dünyanın en dolu kılıcı geldi ya. Bu ne, burada hiçbir şey gelmedi leş. Gaz bak, benimle uğraşma kardeş bak. Benimle uğraşma vallahi billahi. Vallahi seni uçururum ha. Bu ne lan? Zincir kask. Tamamdır, ben base'ime döneyim mi falan o zaman ufaktan. Siz de bu arada videolarımızı izleyenlerin yüzde ellisinin izledikten sonra abone olmadığını biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Bir abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş, çok sevindirmiş olursunuz. Bam. Böyle bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl çıkacağım buradan mesela şimdi? Eve nasıl döneceğim ben? Şöyle döneceğim, evet. iki v bir mi atacağım ben sizde şimdi? Atarım lan.
Of erkek ya!
iki v bir atarım ki ben size. Hiç problem değil benim için. Hiç problem değil benim için. iki v bir atarım, hiç sorun değil benim için. Evet. Şunu böyle al, bunu böyle al ve üçe getir bunu. dörde getir bunu. Kılıcıma güveniyorum. Onlar gelene kadar baba bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Reis ne yapıyorsun dayı? Dayıcım sen ne yapıyorsun? Sen M V P Plus Plus'tın değil mi? Tamam, onu unutmayayım da be. M V P Plus Plus'a bak, elendi. Hey sen ne yapıyorsun dayıcım? O da geldi, o da gitti. Kılıcım çok iyi. Knockback'i var bir. Ondan sonra işte öyle güzel şeyleri var yani. Seviyorum kılıcımı. İyidir kılıcım. Güzeldir. Sonra bir diamondlardan şeye gideriz. Bizim keskinlikleri falan basmaya ihtiyacımız yok. Keskinlik iki olmayacağı için ben direktmen korumayı falan basarım. Şöyle bir yapalım. Ne haber?
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Şöyle bir yapalım. Sen de bir gel. Bir gel gel. Allah aşkına bir gelsene. Ne olur bir gelsene, bir gelsene, bir gel. Şöyle bir gelelim. Alalım seni de. Güzel oldu. Güzel oldu. İyi oldu. Şimdi bir dakika. Sıkıntılar baş göstermeye başladı.
Obsidian gelmiş. Ee, bana bir buradan şey gelirse. Ha, nak beş mi lan bu? Nak beş, evet. Ben bunu kullanırım. Ben bunu kullanırım ki. Lay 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 lay. Hop. Şöyle yaparım, şöyle yaparım.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Şöyle yaparım, şöyle yaparım. Ee, bu tarafa geçerim. Atarım bunu da. Of. Kurtulduğumuz yere bak ya. Kurtulduğumuz yere bak ya. Abi <laughs> inanılmaz ya, inanılmaz. Gerçekten bunlar bir tek bizim başımıza gelebilir. Bizim başımızdan başkasına gelmez. Gazlarla da uğraş Erşencim. Evet, mükemmel. Gazlarla da uğraş. Harika ya. Bunu da böyle yaptık, güzel oldu. Sen ne yapıyorsun dayı?
Namus, töre, intikam.
Sen sakin olur musun bir? Of be, iki tane daha getirdi vallahi. Dayı bu nedir? Bu ne strestir ya? Dayı bu nedir ya? Boyuna benimle uğraşıyorsunuz. Ben merkezi toplamaya çalışan tatlış ponçik bir herifim. <laughs> Bir zıplamaya alayım ya buradan. Belki kaçarken lazım falan olur. İçeriz yani oradaki iksirleri miksirleri de. Bu ne, Exodus mu? Melee Fight'ta veya Arrow Fight'ta şey yapıyormuş bana. Her bilmem kaç saniyede bir regen sağlıyormuş. Evet. Bu Exodus çok güzel, güçlü bir kafalıktır. Severiz. Severiz, severiz, severiz. Ama böyle birazcık
Şöyle bir evden çıkar mısın? En?
birazcık böyle sakin kalsak iyi olacak galiba. Evet. Oley. Tamamdır. Alışverişlerimizi bayağı bir yaptık. Bloklar falan bayağı bir var. Ben artık merkeze gitsem benim için gerçekten iyi olacak gibi hissediyorum. Çünkü bir Ender Pearl'süz kaldık. Ender Pearl'süz bir şekilde base'de kalıp milleti dövdük mövdük ama olmaz, öyle olmaz. Buradayım. Lan ne oluyor, ne kadar çok gaz var. Bu ne? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Buralara bir yerlere elmas melmas bıraktın mı? Zümrüt falan bıraktın mı? Yok. Dayı sen niye öyle herkese atıyorsun ya? Bak ya vallahi billahi. Çok fazla ses yok mu şu anda? Çok fazla ses yok mu? İnanılmaz fazla ses var şu anda. Gazlar falan filan böyle. Iy, iy. Aha. Yıldırım çakan bir şey geldi. Bu yıldırım çakan bir kılıç mıydı? Evet, bu yıldırım çakan bir kılıçtı. Hatırlayın bunu. Hatırlayın bunu. Şöyle yapalım. Ne oluyor lan? Ardından böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Lan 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 hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. İşte bu. Aldım bunu. Gidiyorum buradan. Yeter ulan. Of, neyse ki rejenerasyonum vardı ya.
Oy. İnanılmaz. Neyse ki iki tane rejenerasyon eşyam var. Yıldırım çakan o rejenerasyon veren kılıcım artı e, healing veren kafalığım falan filan, onların olması benim için çok iyi şu anda. O zaman ben diğer base'ime gideyim. Diğer base'im aslında yok. Yok da yani varmış gibi davranıyoruz işte. Aga be! Aga be! Yapıyoruz bir şeyler. Varmış gibi davranıyoruz. Şu an bir kaçayım ben ya. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz. Hop. Hop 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 hop. Kaç oğlum. İnanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Koruma üç oldum abi. Altın elmaları da falan düşüyorum, bir alayım. Ondan sonra bunu getir. Of ya abi, inanılmaz zor durumlardayız şu anda. Bir tane daha pearl alabiliyor muyum? Alıyorum, iki tane pearl alıyorum. Alo. Ay alo. <laughs> Arkanda bak başka biri var, gördün mü? Hop selamünaleyküm, şöyle bir alayım seni.
Siz kimsiniz lan?
Seni de bir alayım. Tamamdır. Hayır be oğlum. Hayır be oğlum, yapmayın bunu. Neyse. Beyazla pembe kaldı da yeşil de bana saldıracak falan. Evet, birazcık e, stresli anlar yaşıyoruz. Yok, bu derin koşucu, bunu istemem. Her taraf su oluyor bunda. Ben onu rakibi tuzağa düşürmek için kullanıyordum. Troll yapmak için kullanıyordum. Ama şu anda trollde değiliz. Zor bir oyundayız. Stresli, zor ve değişik bir oyundayız arkadaşlar. Sabahtan beridir gazların sesinin içerisinde, sinir stres içerisinde. Lan. Sanki kırmızı şans bloğunu açamamış gibiydik. Fark ettiniz değil mi? O ne lan? O ne oğlum? Bu ne oğlum?
Şunun tadını bilenler bir.
Oley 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 oley. Oley oley oley. Neyse ki malzeme toplamaya başlayacağız kardeşim. Hadi bir koruma üç set olalım. üç olduk zaten de diamond olalım. Bunu alalım. Oley. Şu healing veren şeyin gelmesi çok iyi oldu ya. Sen bir gel bakayım. Heh. Beni en azından korursun. Bu gazlardan çekeceğimiz var bizim ya. O belli oldu yani. Baba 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 Allah aşkına bak. Rakip kesemez, gelir onlar keser şimdi beni. Sonra oturur kafaya ekmek arası yapar, yerim ben de. <laughs> Survival Games oynuyoruz sanki ya. Öyle şeyleri biz Survival Games'teyken de yemezdik kardeş. Nerede la bu? Ben hiçbir şey yapmadım. Base'ine mi döndü? Bu ne yaptı anlamadım. Buradan şans blokları açmaya devam edelim. Ee, bu neymiş lan? Bize bir şey geldi. Bu ne? Teleporter beam. Senin base'ine ışınlanırsın diyor. Harbi mi diyorsun kardeş? Vallahi mi diyorsun kardeş? İyi. Tamam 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 tamam. En sevdiğim eşyalardan biri geldi şu anda. Base'ime ışınlanacağım he. Bu ne? Sharpness'lı mapness'lı bir şey. Bu da Sharpness'lının e, alası var baksana. En iyisinden var. En güzelinden var. <laughs>
Yeter lan yeter!
Hadi bakalım. Görüşürüz. Diğer şans bloklarını da açasım var ama şu Ghost abiler bizi salmıyor ki. Ağız tadıyla bir açalım. Tamam. Baba baba Allah aşkına bak ya. İnadına bana atıyor abi. İnadına bana atıyor ya. Vallahi böyle bir şey olamaz abi. Gerçekten şaka gibi yani ya. Şaka gibi abi. İnadına bana atıyor ya.
Sen gelme ulan ayı!
Gel la Allah aşkına bir gel. Gel gel gel. Heal pool'una mı güveniyorsun? Heal pool'una mı güveniyorsun? White Team eliminated. Buralar bana mı kaldı? Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim ama galiba golemli molemli gideceğiz ya. Evet. Birazcık golemli falan saldıracağız. T N T'li falan saldıracağız galiba. Nice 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 nice. Olur. Bir Ender Pearl alalım. Şunları alamıyoruz. Bunlardan alalım. Milyar tane falan. Bakarız işte. Ondan sonra ooo sen mi geldin? Hoş geldin, hoş geldin. Merhabalar, hoş geldiniz. Bizim canımız yükseliyor da biliyorsunuz. Kafada can yükseliyor. Burada can yükseliyor. Bu yakıyor. Yani aslında şu an slime botum falan da var. Alsam alırım ama yapmayacağım. Bunu al, bunu al. Evet, base'imde heal pool falan açık kalsın. Ne olur ne olmaz, belki base'imde savaşmak isteyebilirim.
Agresifim, kompleksliyim.
Öyle bir ihtimal de olabilir. Öyle bir ihtimal de olabilir yani. Evet, sonuçta keyfimiz. Ne yapalım istiyorsanız ufaktan gidelim mi? Hatta bak şöyle bir fake vereyim adamlara belki. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Ok yağmuru var şu anda. Sen ne yapıyorsun dayı? Seni gönderdik. Şöyle bir şey getirsem, şöyle içeri doğru gelsem. Selamünaleyküm dayıcım. Selam, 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 selam. Selam, selam. Şöyle bir merhabalar desem. Şöyle ikinize de şöyle bir yapsam, şöyle bir hediye versem size. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Şöyle hiç böyle sizle uyalanmasak bile. Bizimki sizi kesse. Sonra seni de alsam, buradan da base'ime dönsem. Harika yani. İnanılmaz ya. Of. Harika, güzel. Müthiş, inanılmaz, süper bir merkeze gidelim İsterseniz kardeşim. Ateş topu falan gelmesin derken kili de bana yazdı ve yirmi dört kille oyunu domine ederek kazandık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.